Canlarım, güzel bir falla daha yine karşınızdayım. Sevgiyle selamlıyorum. O güzel ruhlarınızı, o güzel yüzlerinizi ve sizleri kucaklıyorum. Kucak dolusu güller önünüze serilsin, çiçekler yollarınıza dökülsün. Hayatın getirdiği neşe, mutluluk, bolluk, bereket ve sağlık olsun diyorum. Ee, sevgiyle, mutlulukla, e, tekrar o buluşmanın verdiği büyük bir heyecanla e, falıma başlıyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, detaylı fallar için e, katıl butonundan bize gelmeyi unutmayın diyorum. E, ve e, boğalar sizlerleyiz. iki bin yirmi üç Ocak falı kahvede. Bakalım iki bin yirmi üçe nasıl giriyoruz? Dallama mı giriyoruz, yanlama mı giriyoruz? E, karışık enerjilerle giriyoruz. Sevgili boğalar, evet biraz kafanız karışmış, belki ruhunuz karışmış, kafa karışıklığı var. Bir konuda kararsızlığınız var ya da gideceğiniz, yapacağınız işe nasıl gitsek, nasıl başlasak diye düşünüyorsunuz. Bir özür dilemeniz gerekebilir, bir insana ulaşmanız gerekebilir ve sevdiğinizden sakın vazgeçmeyin. Bu aşk yaşamaya değer diyerek o kafa karışıklığını işle ilgiliyse atın, sevgiyle ilgiliyse atın, yolunuza pozitif enerjilerle devam edin diyoruz. Evet, İşle ilgili olabilir, gideceğiniz bir yerle ilgili de olabilir. Bir balon çıktı, bir seyahatiniz çıktı sevgili boğalar. Ee, şöyle söyleyeyim ki e, gerçekten de burada sizin de e, dağın zirvesinde olduğunuzu görüyorum. Ama bir yolculuk yapmanız gerekiyor. Bir kaplumbağa var. Müjdeli haberlerle, güzel haberlerle, kazanımlarla, beklediğiniz olumlu haberlerle harekete geçiyorsunuz. Ev, araba veyahut da sevdiğiniz insana kavuşma, sevdiğiniz insana ulaşma durumları var. Belki de ruhunuz onun yanında. Kocaman da güzel köklü bir ağacınız var ve laleniz çıkmış o ağacın dibinde. Romantik dakikalar, sevgi dolu dakikalar, bir bütün olma, tekrar bir araya gelme ama uzun soluklu ilişkiler görüyorum sizler için boğalar. Yollarda gözüküyorsunuz ama hep dağın zirvesinde gözüküyorsunuz. Çok gözyaşı dökmüşsünüz, çok can sıkıntısı yaşamışsınız ama e, bununla beraber çok mutluluk verici olaylar, haberler alacaksınız. Ee, sevdiğinizden, uzaklardan gelen güzel haberler ya da sizin uzaklara ileteceğiniz güzel haberler var. Ee, güzel olaylar yaşıyorsunuz. Kapılarınız açılıyor, anahtar var. Ee, bunu söyleyelim. Ee, deveniz çıktı, ee, üstünde mallar var. Ee, güzel bolluk, bereketle geleceksiniz. Yollarınız var, yolculuklarınız var ve dışarıya bir seyahat, ani bir seyahat yapabilirsiniz. Olumlu olumlu güzel haberleriniz var dışarıdan e, ve iletmek istediğiniz haberleşmeler var ve e, şöyle söyleyeyim ki Biraz daha sağlığınıza özen göstererek, biraz daha e, bilgiyle e, haber hareket edebilirsiniz. Şişe var burada. Çok özlediğiniz, hasret kaldığınız bir insan var ve ona kavuşmak için e, acele ediyorsunuz. Bir telefon görüşmesi ardından da yola gidiyorsunuz. Kısmetiniz de dışınıza taşmış diyebilirim burada. Dileğiniz sevgiyle olacak. Bunu da söyleyelim. Burada ee, şöyle baktığımızda koca bir balık, arkası balon. Ee, bu da dünya çıkmış. Gerçekten her konuda başarılı, her konuda kısmetli insanlarsınız. Ve Y harfi var. Yeniden başlama ve Y harfi e, olan biriyle tekrar konuşma, ona kavuşmayı isteme var. Ve yolda gözüküyorsunuz. Hediyenizle bu kişiye gidiyorsunuz ve Y harfli isminin içinde geçen birinden de haber alıyorsunuz sevgili boğalar. Ee, çok da güzel romantik dakikalar var. Bunu da söyleyelim. Burada para kesesi var. Büyük maddi para girişleri var. Ee, aşkla ilgili olumlu gelişmeler, beklediğiniz S M S'in gelmesi ve kısmetinizin çok artması var. Dünya falı çıktı. Biz dünyayız diyeceğiniz bir tamamlanma yaşayacağınız, küslerle barışma var ve romantizm kapılarınız açılıyor sevgili boğalar. Belki de iki bin yirmi üçe sevdiğinizle girmek istiyorsunuz ve sevdiğinizle, balınızla girebilirsiniz sevgili boğalar diyorum. Yeni yuva kurma, yeniden yapılanma, belki de artık bir tamamlanma fırsatı ve birlikte olma fırsatı e, yakalayacaksınız ve tamamlanmayı istemek, evlilik teklifleri yapmak için de uygun zaman sevgili erkek boğalarımız. Bunu da söyleyelim. Aileye kavuşma var. Burada e, dediğim gibi hepsini e, çekiyorum burada. E, ve e, şöyle söylemem gerekiyor burada. Şimdi e, evet e, şöyle diyelim, Pele geldi sevgili boğa burçları, ilahi tutku, kendine dürüst ol, kalbinin gerçek arzusu ne dedi ve bunu yerine getirin sevgili boğalar. Kalbinize dur diyemezsiniz. Düşmanlıklar var. Dost gibi görünen düşmanlara dikkat et. Yanında kendini kötü hissettiğin insanlardan uzaklaş. Seni kıskanan biri bir gün mutlaka zarar verir. Dedikodulara dikkat edin sevgili boğalar dedik. Ve gerçek aşk, bir ömür boyu romantizm dedi. Gerçek aşkın peşinden gitmeniz gerekiyor. Kalbiniz neredeyse, gerçekten yüreğinizden geçen neyse oraya gidin sevgili boğalar. Ee, Ve e, bunu neden yapacaksınız bir bakalım. Evet, birbirinizi daha önceden tanıyordunuz. Geçmiş yaşam bağlantısı var. Ruh eşlilik var. Kadersel bir bağlantı var sevdiğinizle. İsteseniz de kopamıyorsunuz. Ve bu sizin mutluluğunuz için açmanız gereken bir kapı sevgili boğalar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Sizler de mutlu, mesut kalın diyorum. Bol bereketli, güzelliklerle dolu, aşk dolu, sevgi dolu ömürleriniz olsun. Mutluluklar diliyorum. Şen kalın, hoşça kalın.